Bir ulaşım firması uçuşlarında müşterilerinin daha konforlu seyahat edebilmeleri için her yolcusuna bir kart gönderiyor. Yeni gönderdiği uçuş kartı için müşteri geçici bir şifre oluşturuyor. Firma geçici şifreyi oluştururken kart numarasının ilk 3 hanesinin oluşturduğu sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazıyor. Ardından asal çarpan ve o çarpana ait kuvveti topluyor ve elde ettiği sayıları çarparak kartın geçici şifresini oluşturuyor. Örneğe bakalım. Bunun ilk 3 rakamı, ilk 3 hanesi 220 sayısı. 220'yi asal çarpanlarına ayırdığımız zaman böyle çıkıyormuş. 11 üzeri 1'den dolayı 11'in karesi, 2 üzeri 2'den dolayı 11'in karesi dedim, 11 artı 1, 2 üzeri 2'den dolayı 2 artı 2, 5 üzeri 1'den dolayı 5 üzeri 1 yapıp bunları topluyoruz ve çarparak sonucu buluyoruz. O zaman Ela'ya gönderdiği kartın şifresine baktığımız zaman 360 ilk 3 sayımız. 360'ı asal çarpanlarına ayıracağız. 2'ye böldük 180, 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Yani 360 eşittir 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1. Buna göre verdiği şeye bakalım şimdi, şifreyi nasıl buluyormuşuz. Tabanla üstü topluyoruz. 2 artı 3 çarpı 3 artı 2 çarpı 5 artı 1. Buradan 5 çarpı 5 çarpı 6, yani geçici şifre 150 olarak bulunuyor.